Şöhretin getirdiği yoğun hayat temposu ve yıpratıcı etkiler bazı ünlüleri maneviyata yönelmeye sevk etti. Gamze Özçelik, kariyerinin zirvesindeyken ekranlardan uzaklaşarak kendini yardım projelerine adadı. Tesettüre giren ve İyilik Derneği'ni kurarak yurt içinde ve dışında birçok insana umut olan Özçelik, maneviyatı hayatının merkezine taşıdı. Bir dönemin yıldız oyuncularından Arda Kural da yaşadığı psikolojik sıkıntılar sonrası sahnelere veda ederek daha içe dönük, ruhani bir yaşam sürmeyi seçti. Kardeşinin vefatıyla büyük bir yıkım yaşayan Alişan, bu acı kaybın ardından inancına daha sıkı sarıldı. Sosyal medya paylaşımlarında sabır, dua ve teslimiyet vurgusu dikkat çeken Alişan, maneviyatı hayatının ayrılmaz bir parçası haline getirdi. Yusuf Güney ise Londra'da aldığı spiritüel eğitimler sonrası dünya görüşünü değiştirdi. Artık daha çok meditasyon ve ruhani denge üzerine çalışmalar yapan sanatçı, eski hayatının onu tatmin etmediğini açıkça dile getiriyor. Maneviyata yönelen isimler arasında Seda Bakan gibi dini değerlerini ön plana çıkaran ve tesettüre saygı duyan oyuncular da bulunuyor. Ayrıca dünya çapında ünlü isimlerden Lindsay Lohan da Müslümanlığı seçerek hayatında radikal bir değişime imza attı. Bu isimler şöhretin ve servetin bir yere kadar mutluluk getirdiğini, gerçek huzurun içsel bir yolculukla mümkün olduğunu gösteriyor.